Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Ben Beste Uyanık. Güzel bir yayın olmasını <laughs> diliyorum. Başlıktan da göreceğiniz gibi biraz böyle bıkkın bir süreç açıkçası bizi bekliyor. Ne demek oluyor bıkkın bir süreç? Bu arada dışarısı cehennem gibi sıcak ama size güzel bir haber. Dün toplantılarımızı gerçekleştirdik. Şimdi çok güzel bir sadece kripto özelinde her şeyi dinleyebileceğiniz, haftalık bültenleri dinleyebileceğiniz, aklınıza gelecek her sorunun yanıtlanacağı güzel bir yeni kanalda yolda 15 Ağustos'ta da başlıyoruz. Adını da zaten duyururum. Ama dediğim gibi Biricik hani ben işi bıraktım diye sevinmiş olabilir ama daha da yoğun bir tempo bizi bekliyor. Başlıktan da anlayacağınız üzere bıkacağımız, sıkılacağımız, şunlardan bıkmadık mı artık hep aynı şeyleri döndürüp dolaşıp tartışılmasından, insanların bir şeyler bilip hiçbir şey doğru söylememesinden, enflasyon konusunu konuşmaktan, faiz, kur, enflasyon sarmalını konuşmaktan, kripto paraların yerlerinde saymasından falan ama çok şükür ki Ağustos'un 15'inden itibaren kripto paracılara iyi haberler. Boğa sezonunun sinyalleri şakır şakır geliyor. Neler olacak derseniz kripto paralarda bir hareketlilik söz konusu. Dün 42 bin dolarların üzerine kadar sıçrattılar. Orada birazcık insanlar şimdi 3-4 tane hedef noktası var. 3-4 tane atlamaya çalıştığı nokta vardı. Birincisi 36.400, ikincisi 37.500, üçüncüsü 38.200. 40 bin doların üzerine çıktığında insanlar bir tekrar 35 bin, 34 bin dolarları sıyırıp ondan sonrasında artışı gelecek denildiği için insanlar 38.200, 37.500 ve 36.400'e short pozisyonlar açtılar. Yani uzun vade, kısa vadede düşeceğine dair. Ve kaldıraçlı işlemler, yani mesela sizin 5.000 liranız varsa ama 20 kat, 30 kat daha fazla işlem yapmanızı sağlayan kaldıraçlı şeyler de çok etkili oldu. Ama geçtiğimiz hafta çok yakın bir zamanda Avrupa özelinde işte Binance dedi ki ben bu kaldıraçlı işlemleri önlüyorum. Çünkü İngiltere'den bundan dolayı bir yasak yedi. Şimdi Bitcoin'in aslında altcoin'leri ezmeye de başlamıştı. Altcoin'leri ezerek ilerliyor demiştik ama o ezmeyi de biraz böyle geri çekti ve altcoin'ler ufak da olsa böyle bir destek aldılar. Ethereum 2400'lü seviyelere falan geldi. Neyse ama sonuçta Bitcoin 36.400'den döner diyenlerin açtığı shortlar patlatılarak 38.200'den tekrar çıktı ve 44.000 dolara doğru bir seyir. Ondan sonrasında tekrar bir 38.200 ve sonrasında bir yükseliş bekleniyor.
Ağustos'un 15'inden itibaren bullish dediğimiz bullish boğa sezonuna dair sinyaller gelmeye başladı ve daha da gelecekmiş gibi gözüküyor. Sürekli işte izliyoruz, takipteyiz ama dediğim gibi bu üçlü seviyeler önemli. Kaldıraçlı işlemlerin ortadan kalkmasıyla, kaldıraçlı işlemlerin kısa vadeli bir yasak yemesiyle beraber ne oldu? İnsanlar aslında kaldıraçlı işlemler yapılmadığına göre dediler ki bu ana kaynaktaki paraları bir elde edelim. O yüzden shortları kısa vadede düşecek diyenleri patlatarak 38.200'den çevirdiler. Dediğim gibi boğa sezonu süratli bir şekilde gelmeye devam ediyor. Devamında altına geçelim. Altın 1824-1827'lere kadar sıçradı. Bu Fed'den gelen ben buradayım konuşmalarıyla beraber bıktığım konulardan bir tanesi Fed'in böyle kararsız, işte bu acaba şişmiş bir enflasyon mu ama değil mi ama öyle mi ama böyle mi? Ama Fed'in biraz daha süre masada kalacağı, yani 2022'nin başına kadar masada kalacağını artık kesin gözüyle bakılıyor. 15 Eylül'e bakacağız. Bu arada diğer ben burada hani özetlemeye çalışacağım ama asıl diğer YouTube kanalımızda da şöyle bir şey yapacağız. Böyle çok sevdiğiniz bir isimle beraber. Özel günlerin de kriptoya etkisi, özel günlerin etkisi. Biz gördük ki kripto ile ilgili böyle çok kapsamlı bir kanal yok. Tabii yani insanlar işte coin veriyorlar bilmem falan ama böyle kapsamlı dünya çapında bize işler yaptırabilecek, işte Avi'nin ne bileyim başındaki isimle röportaj da yapılabileceği, çünkü sonuçta bence dünyaya açılmak da bu anlamda önemli. Türkiye en büyük pazar olduğu için yurt dışındaki pek çok pazarın kripto paranın piyasası da geliyor, şey yapıyor, hani Türkiye'ye girmeye çalışıyor falan. O yüzden bana Çin'den, Londra'dan, Dubai'den insanlar arıyorlar ve hani Türkiye'ye girmek istiyoruz, ne yapalım diye konuşuluyor. O nedenle ben dünya çapında bir kanalın da açıkçası Türkiye'den çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok ciddi anlamda ilgiliyiz ve ben bu ilginin de kötüye gitmesini istemiyorum. Z kuşağı bununla çok ilgili deniyor. O kadar kör, cahil, abidik gubidik insanlar size kripto ile ilgili bir şeyler anlatıyorlar ki. Hani artık buna bir dur demek lazımdı. Ben zaten ekonomi anlamında herkesin anlayabileceği şekilde bir şeyler anlatmak istiyordum ama kripto anlamında da sonuçta ben bir yere kadar ilerleyebiliyordum. Hani teknik analiz gerekiyor, grafik gerekiyor diye şey yaptım. Daha kolay anlamak isteyenler yine bu kanaldan takip edebilir ama biraz daha işin detayına girseniz daha iyi olur diyenler için de böyle bir yeni projede geliyor. Efe Bulduk'la beraber yapacağız bunu. Zaten bir süredir de duyuruyoruz. 15 Ağustos'ta başlıyoruz. Yakın bir zamanda da sizlere kanalın adresini vereceğiz ki hani siz de başlamadan evvel orada bizi bekleyin, toplanalım, toplaşalım diye. Altın 1837'ye kadar çıkabilmiş olsaydı ve orada bir kapanma gerçekleştirebilmiş olsaydı o zaman daha farklı olacaktı. Ama orada barınmakta zorlanıyor. Çünkü Fed'in fazla para vereceğim demesi, Jackson Hole'daki konuşması veya 15 Eylül'deki toplantısına kadar fazla para vereceğim ama bu paranın kriptoya kayma ihtimali fazla olması beraber gram altıncılar özellikle dolardaki gevşemeyle beraber 498-495 TL bandında devam ediyorlar.
Altının onsunun ben kısa vade içerisinde 1900 dolarların üzerine kendini atabileceğini düşünmüyorum. Bu kripto rüzgarının biraz kırılması lazım. Fed'in tekrar bir yeni paket açıklaması lazım ve delta varyantında hareketlenmesi lazım. Bunun için de biraz Kasım'ı beklemek zorundayız. Dolara baktığımızda dolar endeksinde düşüş var. Dolar endeksindeki düşüş ve 10 yıllık tahvillerdeki faiz düşüşünden dolayı bizde dolar 0.04 kuruşçuk kadar düşmüş. Bazı yerlerde hani bu düşüşler wow diye açıklanıyor ama emin olun wow'luk hiçbir şey yok. Önümüzdeki haftadan itibaren enflasyon konuşulmaya başlanacak. Enflasyon konuşulmaya başlandıktan sonra Merkez Bankası acaba faiz arttırabilecek mi diye konuşulacak. Enflasyon Temmuz ayında ve Ağustos aylarında %2'nin üzerinde geldiğinde ne yapılacağını çok merak ediyorum. Bıktığım konulardan bir tanesi de bu. Enflasyonun önüne geçilebilmesi için faizin arttırılması gerekiyor. Yüksek faiz politikasını hiçbir ülke desteklemiyor. Aynı şekilde ben de bu ülkenin vatandaşı olarak desteklemiyorum. Ama mecbursak vaktinde yapmak zorundayız. Öncesinde yapılan bir indirim, sonrasında yapılan bir arttırım bizim gibi gelişmekte olan piyasaları iyi etkilemiyor. Doların önünü kesebilmek için faizden başka elimizde de bir şey kalmadı. O nedenle de biz eninde sonunda bu faiz silahını çekmek zorunda kalacağız. Merkez Bankası'nın hani mesela çıkıyor Şahap Kavcıoğlu iyi bir soru cevap yapmış. Bu Merkez Bankası soru cevabı işte harika ama wow diye. Bana göre ben 24 ekranlarında da bunu sürekli söylüyordum. 12 ila 18 ay arasında bir politika, 12 ila 18 ay arasında devamlılık olmadığı sürece arkadaşlar amuda da kalkılsa, çok iyi cevaplar da verse etkili olmaz. Çünkü piyasada yabancı girmek istediğinde bismillah ağzını enflasyonla açıyor. O yüzden bazı doğrular var, bazı görebileceğimiz şeyler var, bazı görmek istemediğimiz şeyler olabilir ama maalesef ki biz enflasyon, faiz ve kur sarmalından çıkabilmemiz için artık bu bıktırıcı aynı sohbete öyle mi, böyle mi, öyle mi, şöyle mi, aa bir dakika gözümüzü kısalımlar falan bunlardan vazgeçmek zorundayız. Bakalım neler olacağını da göreceğiz. Ama doların önünde 8.30'a da düşse, 8.25'e de düşse onu orada tutabilmek için gerçekten çok iyi bir savaş verilmesi gerekiyor. Enflasyon 14,1 olarak revize edilmiş. Evet, piyasaların beklentileri iyi. Geçtiğimiz 2 sene öncesinde 5 ile başlamışız, işte 5 tahmin falan. O zaman da açıklandığında 2021 yılında %5'lik bir enflasyon tutmayacağı zaten aşikardı ama o zamandan bu zamana köprünün altından çok sular aktı. Ve şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki bence en büyük problem şu, gelişmekte olan veya çok gelecek vaat eden o sektörlere önce bir uzak duruluyor. Önce bir deniliyor ki hani ben gelenekselden vazgeçmeyeyim, böyle devam edeyim deniliyor ama bu iş böyle olmuyor. Yenilikçi olunmak zorunda. Ben ilerleyen dönemlerde Fed'in, BlackRock'ın, en büyük şeylerin bile kripto alacaklarını ve bunun üzerine gideceklerini, o nedenle Türkiye'de bir an evvel regülasyon gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu regülasyonlar ne kadar çabuk gelirse bu regülasyon O kadar daha Türkiye'deki pazar sağlıklı olarak devam eder ve sağlıklı devam ettiğinde de dolandırıcılıkla olmaz. İnsanlar sürekli bir dolandırılma, dolandırılma üzerine haberler, böyle FUD dediğimiz işte Fear, Uncertainty, Doubt'ı böyle sürekli pompalıyorlar Türkiye'de. Onun yerine getirin regülasyonu, regülasyon iyi bir şekilde hareket etsin. Biz böyle bıktığımız aynı sohbetleri etmeyelim ve ilerleyelim. Gerçekten Türkiye'deki bence öncü olma ihtimali inanılmaz fazla, potansiyel inanılmaz yüksek ama inatla geleneksele tutunma konusu var. İşte altınlarınızı getirin, oradan koyun, buradan koyun. Zaten mevduat faizlerine inanılmaz bir para akıyor şu anda çünkü yüksek faiz veriyoruz diye. Bunu vermemek için yatırımlar yapılmalı, üzerine gidilmeli ama böyle insanın ağzında tüy bitti, dilinde tüy bitiyor, ağzında tüy bitiyor. Dilinde tüy bitiyor. Ben enflasyonun 1,9 veya 2 oranında artacağını düşünüyorum. Böyle şey oluyor mesela, bir konu ortaya atılıyor. Ben emin olamıyorum o konu gerçekten orada mı yoksa hani karışıklık olsun diye mi ortaya atılıyor. Bu her yer için geçerli ve piyasa bunu iyi okuyan bir mekanizmaya sahip değil. CDS primlerinin artması böyle iyi karşılanacak bir şey değil. Ha bugün efendim işte Moody's bana saldırdı, o oldu bilmem ne deyip böyle şekerleyebileceğimiz şeyler değil. O nedenle bu sıkkın bıkkın aynı sohbetleri etmememiz için maalesef bunların önüne geçmemiz lazım. Enflasyon büyük ihtimalle Temmuz ayında olmasa Ağustos ayının sonundaki enflasyon rakamıyla beraber faiz oranını arttıracak. Merkez Bankası burada faiz arttırmayacak. Piyasada diyecek ki gel o zaman diyecek, ben sana bir benim dinamiklerimle olmamanın, yanlış garip borçlanmanın falan bir acısını çıkartayım diyecek. O acısı çıktığı zaman da nereden bakılacağını ben çok merak ediyorum. Üretici, hizmet üreticileri enflasyon. Ha bakın şöyle bir durum da var. Restoranlar, kafeler, barlar neyse, barları gerçi göremiyoruz ama kafelerle restoranlar. Bunlar hizmet enflasyonu, hizmet üretici enflasyonu %38 oranında arttığı için evet zam yapmakta haklılar. Aynı şey biletler için geçerli. Her şey geçerli. Ama böyle 1,5 sene kapanıklığı 3 ayda milleti kazıklayarak almak istiyorsanız o zaman burada siz bir fahiş fiyat ve bir şişik enflasyon yaratıyorsunuz. Hani ikisinin de kafasına vurulması gerekiyor. O nedenle yani bu yani çok değişik işler gerçekten dönüyor ve ben herkes her şeyi biliyor ama herkes her şeyi bilmiyormuş gibi yapıyor. Hiç kimse hiçbir şey açıklamıyor. Bu şey gibi, kimse kimsenin hayatına karışamaz. Herkes kimsenin hayatına karışamaz. İşte benim sevdiğim beni sevmiyor, benim sevdiğim beni beğenmiyor falan. Böyle garip garip isim tamlamaları, saçmalıklar deryası içerisinde yüzüyor ve piyasa bunları hiç affetmeyecek ve hiç affetmiyor da. O yüzden hani böyle herkes birinin bir şeyini almanın peşinde. Aynı şey kriptoda da var, aynı şey altında da var, aynı şey dolarda da var. O yüzden değişik süreçlere giriyoruz ama çok şükür ki biz buradayız. Her zaman burada da yayınlar açılacak. Sizlere ulaşmaya çalışacağım. Ben yepyeni bir enerjinin beni çevrelediğini düşünüyorum. Çok memnunum. Gerçekten çok hayırlı olacağını düşünüyorum. Sizden gelen <laughs> mesajları da okuyorum. Maşallah bir taneniz bile keşke kalsaydın demediniz.
Dediğim gibi bazı şeyler olmuyorsa, bazı şeyleri olduramıyorsanız bazı yerlerde bir an evvel çıkmanız gerekiyor. O yüzden hani ben enerjiye, çabaya, takipçilerle beraberliğe, insanlarla iletişime çok inanan bir insanım. Onu yakalayamadığımı fark edince de hiçbir yeri, hiçbir koltuğu, hiçbir mevkiyi, hiçbir yayını boş yere tutmak istemedim ve istifa ile yoluma devam ettim. Bundan sonrasında da çok güzel projeler yapacağız. Gerçekten hani düşündükçe, oturdukça, üzerine uyuyup kalktıkça böyle daha farklı şeylerin benim yönüme geldiğini ve sizlerle paylaşmam gerektiğini düşünüyorum. Farklılıklar çok güzel. Farklılıklar sadece size destek veriyorsa veya sizi böyle bir yerden bir yere götürüyorsa güzeldir. Ben de o farklılıklardan çok güzel beslendim. Beslenmem bittikten sonrasında da yepyeni bir yol kendime açtım diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı ve bana destek olmak için beğeni bırakmayı unutmayın. Biliyorum siz buradasınız. Bana destek veriyorsunuz. Televizyonda da ben varım diye izliyordunuz. Onu da fark ediyorum. O yüzden enerjimi daha verimli şeylere aktarmaya karar verdim. Ve yeni bir düzende, pazartesi itibaren yepyeni bir düzende görüşeceğiz ama şöyle söyleyeyim, Efe Bulduk'la başlayacağımız proje beni çok heyecanlandırıyor. Çok güzel olacağını biliyorum. Ki ben kendi işlerimi inanılmaz fena eleştiririm. Yani çok sert bir eleştirmenimdir. Hiç acımam, kimsenin gözünün yaşına bakmam. O yüzden hani güzel süreçler bizi bekliyor. En kısa sürede görüşmek üzere. Bir diyorum, kripto ile ilgili son bir düzeltelim. Gerçi ben şunu öneriyorum. Şimdi yazdan çıkmak üzereyiz. Hacimler dolmak üzere. Artık yavaş yavaş insanlar hareketlenecek, piyasa hareketlenecek. O nedenle lütfen bu videoları başından sonuna kadar izleyin. Notlarınızı alın ve ona göre hareket edin. Lütfen artık haberlere böyle rekor olarak düştüğünde bir yatırım aracına girmeyin. Ben bunu her zaman her yerde söylüyorum. Lütfen dikkatli olun. Güzel süreçler bizi bekliyor. Görüşmek üzere.